Merhaba arkadaşlar, şu anda kanalımızın ilk videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda forma koleksiyonundan bahsedeceğiz. Burada antrenman formalarım yok, kurs formalarım yok çünkü tanıtım olur diye koymadım. Evet arkadaşlar, şu anda ilk formamızdan başlıyoruz. Burada bir Manchester United forması var. 21-22 Ronaldo forması. O zamanlarda çok şeyi karşılayamadı. Şimdi sırada Eflatun renkli 2019-20 şey forması var, Real Madrid. Hazard forması ya. O zamanlar da çok iyi oynuyordu be. Burada İbrahimovic forması var. Koleksiyonumuzun en eski parçası Manchester United 2016-17 sezonu. Burada da Bayern Münih forması var. Geçen sezon aldım. 22-23 Mane. Burada bir tane Juventus formamız var. O da Dybala 2019-20 sezonu Juventus. Burada gözüm gibi baktığım orijinal Beşiktaş forması var. Beşiktaş gibi çünkü. Burada tamamen bir amca hediyesi olan Galatasaray formam var. Burada da Arda Güler formam var. Çünkü şimdi herkesin aldığı, tıklım tıklım aldığı forma var. Ben bunu geçen sene aldım. Geçen sene derken Kasım Aralık gibi aldım. Ve arkadaşlar şeyimiz bitti. Forma koleksiyonum bitti. Akademi formaları koymadım. Tanıtım telif hakkı olur diye koymadım. Ama bir uyarım var. Sadece pazardan pazara video geliyor. Bunu unutmayın. Ondan sonra da yorumlarda neden video gelmiyor? Neden video gelmiyor? Devamsızlık yapıyorsun diye yorumlar gelmesin. Böyle. Ve arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Beğenin ve bildirimleri açarsanız attığımız en yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Bay bay.